Masal diyarlarından gelmek üzere bir canavar sesleriyle karşılaşırız. İşte bu ses gibi. Biz bu seslerden korkuyoruz ve korkutuyoruz. Ama biz çok korkunca da kıyamet başa bela oluyor. Şimdi bu canavarlarla dövüşeceğiz. Çat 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 çat. Ah, işte böyle. Deminki savaştaki gibi. Şimdi biz ne yapacağız biliyor musunuz? Savaşmaya devam edeceğiz. Ama devam etmeden önce bir iksir yapacağım. İksir. Bu sihiri bulacağız. Hazır. Şimdi iksirimizi içelim. Çok güzel olmuş. Evet. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olun. Like atın ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşürüz. beş bin like'a gelelim.